Başlamış. Herkese merhaba, ben Mert, bugün sizlerle Minecraft PvP taktik çekeceğiz. Yanımda Hüseyin var. Hüseyin hoş geldin. Vurma vurma. Ya tamam tamam, fail yapma. Tamam. Arkadaşlar bugün işte kılıçtan bahsedeceğim ben. Hüseyin şunlardan bahsedecek. Arkadaşlar bir de envanter düzenimi göstereyim. 1'e kılıç, 2'ye olta, 3'e yay, 4'e çakmak. Aynen. Aynen. Tamam, evet. Kılıcı anlatayım. Arkadaşlar envanter düzeni. Arkadaşlar öncelikle jitter yapıyorsanız sensitivity'yi az da oynamanız lazım. Yoksa adamı vuramazsınız. Ya döndüremezsiniz filan. Eğer aynen. Sen anlat. Aynen. Hüseyin öyle yapıyor. Aynen, ben anlatayım. Şimdi arkadaşlar bir de normal düz tıklamak için şöyle tıklamanız için sensitivity'yi fazla da oynayın. Ben de sensitivity'mi göstereyim o an. 111'de oynuyorum ben. Görüş açısı FOV'u Quick Pro'da oynuyorum. İşte. Ah. Oyunum drop yedi. Evet. Tamam, şimdi başlayayım. Arkadaşlar bir block hit vardır. Şöyle. Adama dalarsınız şöyle. İşte Hüseyin bir game rule çeksene. Ya vurma vurma. Ben gösteriyorum. Diğerlerini zaten sen göstereceksin. Tamam. Game rule çek. Heh. Aynen. Sen bana bak. Arkadaşlar ya şöyle yaparsınız ya şöyle yaparsınız ya da bir daha bak şöyle yaparsınız ya da. Hüseyin. <laughs> Aynen. Tamam. Jitter da. <laughs> Block hit de, arkadaşlar Block hit'te can daha az gider ama Vur. Yerim. Yerim. Ya peaceful'da olduğumuz için o yüzdendir. Aynen. Arkadaşlar düz dalınca daha avantajlı olursunuz. Çünkü adama strip yaparsınız. Tamam dur Hüseyin. Bak arkadaşlar bir de şey adama block hit stripping yaparsınız. Hüseyin bir dalma. Bir vurma bana. Bak bana vurma. Aynen. Bak arkadaşlar bir de aynen arkadaşlar bir de block hit'in striping'i var. Hüseyin bana dalma ama. Bana dalma. Dalma dalma. Dalma bir. Ben göstereceğim bir dakika. Bak bana düz vurma sakın ama düz gel. Aynen. Bana aynen. Aynen. Rekt atarsınız. Ben vurmuyorum tabii, neyse. <laughs> Aynen. Bak şimdi ben yapacağım ama. Tamam. Hayır dalma dalma sen bana. Sen bana düz gel ama dalma. Arkadaşlar bir de böyle vardır. Ya şöyle yaparsınız ya <laughs> Tipilen. Tipilen kanka. Tipilen. Ha, arkadaşlar düz bana dalma. Şöyle yaparsınız. Şöyle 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 yaparsınız. Bana dalmadan diyorum ama. Şöyle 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 yaparsınız. Bu da <laughs> block hit stripping arkadaşlar. Aynen. Şöyle. Bir de arkadaşlar zıplarsanız daha avantajlı olursunuz. Kritik. Şöyle. Vurdum. Kaç canın gitti? 1. 1,5. Aynen. O 2 vurdu. Şöyle. Aynen. Şöyle. Tamam öldüm o. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Tamam tamam, cıvığını çıkartma. Tamam tamam, dur. Aynen. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Önemli bir şey. Kılıcım kırılıyor. <laughs> Hadi anlat. Olta. Bak. Tamam arkadaşlar, bir de şu var. Ya sen koş yani tahminen şöyle atarsınız. Şöyle atarsınız. Ben atamam da. Aynen. Ama tahmin ettiğim için <laughs> vurabiliyorum. Şimdi diyelim şöyle. Aynen. <laughs> Tamam tamam. Aynen. Ha arkadaşlar, Hüseyin bir de kılıçla bir şey anlatacağım. Arkadaşlar kılıçla şöyle eşittir yaparak strafing yaparsanız daha iyi olur.
Yapsana. Ben yapamıyorum fazla jitter. Şöyle vuramıyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Öldüm. <laughs> Fall damage. Aynen. Ah. Ben de videoda mıyım diye bakayım. Ses kayması oldu hafif. Oyunum dondu, bir dakika arkadaşlar. Bakayım. Evet, videodayım. Miç, Miç. Kanka Miç sustur. Evet. <clears throat> Oha, gördün mü? İlk defa öyle bir şey yaptım. <laughs> Kaç can? Oha. Peaceful'da ya. Hı. Ne oldu ya? Aa, oyunum dondu. Hah, geldi. Tamam. <laughs> Tamam vurma. F3'e yapıyorum. Bir dakika. Oyunum dondu beyler. Hüseyin. Oyunum dondu. Hah geldi. Kendimi yaktım. Ah! Dur. Aynen video uzamasın. Yardımcısı. Yararı bazen olmayabiliyor. Aynen ya da şöyle atıp dalabilirsiniz. Yani arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. Dal bana. Şöyle atıp şöyle atıp dalırsınız. Huawei taktiğini. Aynen. <laughs> Aynen şöyle. Normal Hamachi server olduğu için arkadaşlar <laughs> olta işlemiyor. Uğraşamazdık ya kısa. Tamam bunu. Tamam sakin. Ha, benim <laughs> adam yakmaya çalışıyor ya.
<laughs> Aynen. <laughs> Yo. Her şeyim güzel. Dur. Yo. Ya <laughs> hemen bahane uydur Hüseyin. Hüseyin arkadaşlar çok bahaneci. Videoda ben seni nasıl göreyim? <laughs> Aynen. Hadi. Ay, yapılıyor. Tamam. Yo. Belki alacağım seni. <laughs> Gel. <laughs> Gel. <laughs> Orta yemek. <laughs> Adam bana bomsamam diyor ya. <laughs> Şimdi şans gelmedi. <laughs> Benim videomda küfür yok kardeş. Evet, böyle lafları da <laughs> keserim. Beyler ağlıyor şu an. <laughs> Dur dur. Ben de yeniliyorum. <laughs> Hayır. Taş kılıç değil mi yine? Aynen.
Aman abi diyeceksin. Aa dur dur. Abi ne olur dur. Ne olur dur. Ok almayı unutmuşum. <laughs> Şöyle 2.64'lük yeter. Ya! Niye vuruyorsun? Ha, niye vuruyorsun? Oha 3. Yerde 64'lük ok buldum. Al abi. Ya yapılıyor anca ya. Tamam sus. Ama Gapple gördüm elinde. <laughs> Ben ne yapayım? Gapple'ı bir yan. Evet. Aynen. Ben sanki basmadım. Nerede lan? Evet vuramıyor. Ah, bot da sana armağan. Önemli değil. Video uzuyor yalnız, biliyor musun değil mi? Yo. <laughs> Bir tane ok attım beyler. Bol spam diyor. <laughs> Sen de atıyordun. <laughs> Bana ne, ben de sen yaptın diye yapıyorum. <laughs> Öldüm. Hüseyin'cim ah Gapple buldum. <laughs> Yedim. Ya sen yemiyorsan sanki bir 64'lük golden apple almış. Hani sen de benim taktiğimi yapıyorsun. Hadi gel. Sen gel. <laughs> Sen de gelmiyordun. Ego RG. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Egosu. <laughs> Nano bekliyor ya. Jitter yapıyorum, nano bekliyor. Egosu.
Beyler Hüseyin'in videolarına dislike. Yo, ben de seviyorum. Ay! Aboneyim. Evet. Rekt attı bana. Ama ölmedim. Aynen. Ama belki. Oğlum gel işte adam gibi kapış. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Al bak geliyorum adam gibi. Ama sen işte kaçıyorsun. Bak kaçanlar belli oluyor Hüseyin. Kaçanlar belli oluyor. Yo. Aa, oyunum dondu. Ya oğlum bir dur ya. Gel lan buraya. Bekle, oyunum dondu, bekle. Ancak aç. Ah, bol spam. Al işte. Ben de yaparım. Sana ne? Egosu. Ancak aç la. Adam gibi dalmayan sensin. Ben değil. Yo, alakası yok. Sen diyorsun gel diye. Ben geliyorum. Ah, sonunda çıktım şuraya. Çünkü benim serverim güzel. Kafaya bak, F5 yapıyor. Hüseyin bu şimdi defansif mi? 2 saat oradasın. Oğlum ben bu diye bitiriyorum valla. Bir şey derdim de. Al sen kendin kaçıyorsun. Oyunum drop yiyor, drop. Yemese sen görürsün. Of oyunum. Çok kötü şu an. Bende de oldu.
Aa! Canımı dolduruyor. <laughs> Canım fullendi. O aydınlandı. Armorum gitmiş. Oğlum bu video çok fazla oldu. Bye.